Bazı moleküllerin bağ yapısını görelim. Örneğin etilenin bağ yapısı. Etilen molekülünde temel halde karbon atomu nedir? 6 atom numaralıdır ve 1s2, 2s2, 2p2 şeklinde dağılmıştır. Burada yine şuradaki S'teki elektronun bir tanesi yukarıya boş orbitallere uyarılır ve bu şekilde olur. Eş enerjili hale gelir. Yalnız etilen molekülünde biliyoruz ki biz karbon atomları arasında bir tane çifte bağ var. Dolayısıyla bu eş enerjili hale gelmiş olan P'lerdeki elektronların bir tanesi, bakın temel hal burada arkadaşlar. Şuradaki elektronun biri şuraya geçmişti. Bakın S'ler ve P'ler yarı dolu hale gelmişti. Biz buna uyarılmış hal diyorduk. Yalnız bu P bir tanesi çifte bağ yapacağı için hibritleşmeye katılmaz ve enerjisini ne yapar? Şu şekilde yükseltir arkadaşlar. Ve yüksek enerjili bir hale geçer. Diğerleri ise bu S'lerle bu P'ler ne olmuş olur? sp2 şeklinde örtüşmüş olur. sp2, sp2, sp2 şeklinde 3 tane ne olmuş olur? Hibrit orbitali oluşmuş olur. Dolayısıyla buradaki bunlarla şunlar örtüştüğü için sp2 hibritleşmesi oluşuyor. Kaç tane orbital arasında oluyor bu arkadaşlar? Bakın 1, 2 ve 3 tane orbital arasında olduğu için burada 3 tane orbital sp2 hibrit orbitallerini oluşturdu. Bunlar sigma bağı oluşturan yapılar arkadaşlar. Sigma bağı oluşturan yapılar. Burası ise ne bağ oluşturan yapıdır? Pi bağ oluşturan yapı olacaktır. Şimdi bunu görelim. Bakın. Karbon atomlar arasında hibritleşmeye katılan sp2, sp2, sp2 hibrit orbitalleri her bir karbon atomu arasında ne olacaktır? Bakın sp2, sp2 hibritleşmesi. O zaman sp2 buradaki karbon da sp2 olduğuna göre bu sigma bağının türü ne olacaktır? sp2 ile sp2 olacak. Peki geldik şurası karbon sp2 hibritleşmesine sahip. Hidrojen S hibritleşmesine sahip. O zaman sp2 ile S ikinci sigma bağını oluşturmuş oldu bakın burada. Buraya gelelim. Yine aynı şekilde ne olacaktır? sp2 hibritleşmesi ve S şeklinde üçüncü sigma bağı oluşacaktır. Ama pi bağına gelirsek pi bağı şurada arkadaşlar, şurada yukarıda kalmış P'lerin yan yana örtüşmesiyle oluşmuş P ve P arasında örtüşmesiyle oluştuğu için PP hibritleşmesiyle oluşan pi bağıdır.
O zaman bu molekülde bir tane pi ne vardır? 3, 4, 3, 4, 5 tane sigma bağı vardır. Görelim bakın. 3 burada, 4, 5 sigma bağı vardır. Ve hibritleşmemiz bu şekilde gösterilmiş oldu arkadaşlar. Hibritleşme ile ilgili etilen molekülü yani C2H4 molekülünü görelim. Bakın C2H4 molekülünde karbon atomları arasında ikili bağ olur. Bu bağlardan biri sigma, diğeri pi bağıdır diyor. İşte sigma bağlarının sp2 ile sp2 arasında örtüştüğünü gördük. Pi bağlarının ise hibritleşmeye katılmayan eksenin altında yan yana örtüşmesiyle oluştuğunu, bakın P orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle de pi bağının oluştuğunu biz söylemiştik. Burada, bakın şurada. Burada sigma bağ uçuca örtüşmeyle oluşmuş oluyor demiştik. Sigma bağı demiştik. Biri sigma, diğeri pi'dir. Bunları demin de göstermiştik. Peki asetilen molekülüne gelelim. Asetilen molekülümüz C2H2 molekülü. Burada da karbon atomları arasında ne olacaktır arkadaşlar? Üçlü bağlar olacaktır. O zaman temel hal 1s2, 2s2, 2p2'dir karbonda. Bunu biliyorduk. Uyarıldığı zaman ne oluyordu? S'teki bu elektronların bir tanesinin P'ye geçtiğini bunu söylüyorduk, değil mi? 4 tane yarı dolu hale geldiğini söylüyorduk. Ancak burada bizim iki tane P orbitalimiz, yani şurada iki tane P orbitalimiz hibritleşmeye katılmaz. Bunlar hibritleşmeye katılmaz. Peki hangileri hibritleşmeye katılır? SP'ler hibritleşmeye katılır. O zaman burada S ile P hibritleşmesi olacaktır. Bir SP, P'ler ise uçuca ne olacaktır? Bağlanacaktır ve P orbitallerini oluşturacaktır. Yani üçlü bağlarımızdan bakın görelim. Ne olacaktır? Karbonun S ve P'si. Ne olacaktır? Karbon SP'si, karbonun SP'si ile bir tane ne bağ oluşturacaktır? Sigma bağı. Bakın şu karbona ait bir tane sp elektronları diğer sp ile ne oluşturacak? Bir tane sigma bağı oluşturacak. Burada görüyoruz. Peki bu sp ile hidrojene ait S ne olacaktır? Başka bir sigma bağı oluşturacaktır. Sp ile S arasında da yine sigma bağı oluşacaktır. Yine şurada sp ile S arasında, hidrojene ait S arasında başka bir sigma bağı oluşacak. Dolayısıyla SP ile SP hibritleşmesi var. SP ile de 1s2'deki S'ler arasında hibritleşme var. Peki bu P'ler ne olmuş oluyor? Bakın iki tane P, P orbitalini oluşturuyor. Bunlar da PP, bunu farklı renkte çizelim. PP, P bağının birini oluşturuyor. Diğer P bağını da oluşturmuş oluyor. Kaç tane P bağı oluşmuş oluyor arkadaşlar? İki tane ne oluşmuş oluyor? P bağı da oluşmuş oluyor diyebiliriz. Yani asetilende karbon atomları arasında üçlü bağ oluşur. Bu bağlardan biri sigma, diğer ikisi pi'dir. Şunlar pi bağını oluşturan elektronlar. Bakın bunlar hibritleşmeye katılmamıştı. Sp hibritleşmesi olmuştu. Yani yarı dolu halde P'ye ait bir tane olan şununla sp hibritleşmesi yapmıştı. Bunlar ne yapmıştı? Hibritleşmeye katılmayıp enerjilerini ne yapmıştı? Yüksek tutarak p orbitallerini oluşturmuştu. Bunları söyleyebiliriz. Yine sigma bağı oluşurken S ile sp, bakın S 1S2 küresel bir orbitaldir. P'ler lobiktir. S ile P uç uca örtüştüğü için sigma bağını oluşturur. Sp ile sp. Yine sigma bağını oluştururken burada ne oluşuyordu? SP'ler birbiriyle örtüşüyor. Bakın SP, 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 SP. Peki pi bağını oluşturanlar ise P orbitalleri bakın. P 2'de. P orbitalleri ne oldu? Buradan bir pi bağı. Şunlar da yine bir pi bağı. Toplamda 2 pi bağı oluşmuş oldu. Yani asetilen molekülünün yapısı arkadaşlar bir tane pi, bir tane sigma ortada. Buralarda da sigma var. Toplamda 3 sigma 2 pi bağı bulunmuş oldu deriz. Geliyoruz 19. örneğimize. 19. örneğimizde arkadaşlar bir numaralı karbon atomu sp hibritleşmesi yapmıştır. Üçlü bağ yapanlar sp hibritleşmesi yapıyordu arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. Tek bağ neydi? sp3 hibritleşmesi. Karbon atomları arasında. İkili bağ varsa neydi? sp2 hibritleşmesi. Üçlü bağ varsa sp hibritleşmesi, karbon atomları arasında sp hibritleşmesi diyorduk. Ama bir de şöyle bir şey vardır. Çifte bağımız her iki taraftan da yapılıyorsa, bakın sağdan ve soldan karbon iki tane çift bağ yapmışsa gene hangi hibritleşmeyi yapar? sp hibritleşmesini yapar. Şimdi bu bilgiler ışığında birinci bağım evet soldan tek bağ yapmış hidrojenle ama sağdan üçlü bağ yapmış. O zaman sp hibritleşmesi yapmış mıdır? Yapmıştır.
Peki üçüncü karbon atomu. Bakın. Üçüncü karbon atomu 2 tane sigma 2 tane pi bağ yapmıştır diyor. Burada çifte bağlar var değil mi arkadaşlar? İkinci karbonda. Bakın o zaman ne olacaktır? Biri sigma ise diğeri ne bağıdır? Pi bağıdır. Bir kere iki tane pi olmaz. Bir pi olur. Evet. Buralardan da sigma yapar. 3 sigma yapar ama 2 pi yapar. O zaman buradaki doğru cevap ne olacak? 3 sigma 1 pi olacak. Yani yanlış verilmiş. Peki 2 numaralı karbon atomu hidrojen atomu ile yapmış olduğu bağ nedir? Karbon sp küp hibritleşmesi yapar. Bunu söylemiştik. Tekli bağ yaparken. Bakın burada tek bağ yapmış 2 numaralı karbonda. Sp küp yapar. Hidrojende de 1s orbitalleri vardır. S ile örtüşür. O yüzden 3 de doğrudur. 1 doğruydu. 2 yanlıştı. 3 de doğru, cevabımız D seçeneği olur deriz. Peki molekül geometrisine geçelim. Molekül geometrisi nedir? Molekül geometrisi bir moleküldeki atomların 3 boyutlu olarak gösterilmesi. Yani molekül şekillerinin geometrik yapılarının gösterilmesi. Peki bağ uzunluklarının merkezi atomdaki grup sayısına ve üzerindeki elektron çifti sayısına bakarak bir gösterilim, VSEPR gösterilim diye bir gösterilim var arkadaşlar. Değerlik kabuğu itme kuramı diyoruz. VSEPR kuralı. Bu değerlik elektronları itme ya da çekme durumu söz konusu burada. Buradaki kurallarımız şudur. A dediğimiz bir yapı var, X dediğimiz bir yapı var, bir de E dediğimiz bir yapı var. Bunlar neler arkadaşlar? Mesela bir maddenin Lewis gösterilimini biliyorsak, örneğin H2O'nun veya H3'ün ya da NH3'ün. Burada merkez atomu biz A diyoruz arkadaşlar. Merkez atom A. Buradaki bağlı gruplara, merkez atoma bağlı gruplara X diyoruz. Merkez atomun üzerinde ortaklaşmamış elektron çiftine ise E diyoruz. Bakın şimdi şurada oksijen, evet, A, merkez atom. A bir tane. A dedik. Peki X, şunlar bağlı olan gruplar iki tane. AX2 dedik. Elektron çiftleri ise bir çift buradan, bir çift de buradan, iki çift. Elektron çiftine 2 dedik. AX2, E2 şeklinde biz ne yaptık? Bu yapıyı yazdık. Peki bunu gösterirsem merkez atom A, bağlı olan gruplar X. 3 tane X. Şu merkez atomda tepesinde elektron kaldı mı? Yok. O yüzden ben bunu E diye yazamam. Sadece AX3 diye yazarım.
Buraya gelelim. NH3 ise A X3 ama bir çift var. O yüzden elektron çiftini bir çifti E diyorum. Burada iki çifte 2, E2 demiştik. O yüzden bunu da A X3 bir çift E şeklinde ne yaptık? Gösterdik. VSEPR gösterim bu şekilde oldu. Peki diğer moleküllerin VSEPR gösterilimi nasıldır arkadaşlar? Bunlarda tekli ya da çoklu bağlar arasında fark yoktur. Neden? Mesela merkez atoma biz A diyorduk. Bakın karbona ne diyeceğim? A. Bunlar nedir? X olarak alacağım. Merkez atomun elektron çifti olmadığı için bunu A, X3 olarak bunların her birini X, X, X olarak değerlendireceğim bağlı olan grup. Yine burada da aynı şekilde merkez atomu A olarak kabul ettim. Bağlı olan grupları X2, merkez atomun elektron çifti yok. AX2 olarak ne yaptık? Kabul ettik deriz. Değil mi? Evet. Molekül şekillerine gelmeden önce geometrik yapılara bir örneğimiz var burada. Bu örneğimize bakalım arkadaşlar. Büyütelim. Evet. Şimdi burada CH4'ün VSEPR gösterilimini sormuş. Merkez atom A, hiçbir merkez atomun elektron çifti kalmaz. Şu şekilde bir geometrik yapıdır. Dolayısıyla A X4 şeklinde yazılır. Elektron çifti yoktur. Bu doğrudur. Suyun Lewis yapısı H2O'nun şu şekilde olduğu için elektron çiftleri iki tanedir. A X2 E2 şeklinde gösterilir. Bu da doğrudur. Gelelim CH3Cl'ye. CH3Cl'de 3 tane hidrojeni var. Evet. Bir tane klor var. Sanki her biri merkez atoma bağlı atomlar. AX3 E demiş. E diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu AX4 diye vermeli. CH4'e benzer vermeli. Cevabımız C seçeneği olacak. D ve E doğru mudur peki? D ve E de doğrudur. Neden? BF3 şöyle merkez atom bor 3 tane değerlik elektronu da kullanacaktır. Şuradan da görebiliriz. Bakın florlarla her bir florla ne yapacaktır? Her bir florda tabii tek bağ yapacak şu şekilde. Dolayısıyla ne yapacaktır? A X3 yapısında olacaktır. Bunlar da doğrudur arkadaşlar.
NH3'ün yapısı ise bir çift elektron kaldığı için azotun değerlik elektronu 2, 5, 5A'da şöyle 5 taneden 3 bağ yapıyor ama piramit üçgen yapısında. Buralarda hidrojen var. Evet, üçgen piramit. Bunu A, X3 elektron çifti bir tane olduğu için E şeklinde gösteririz. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, yine dipnotumuza gelelim. Dipnotumuzda bu çifte bağ ya da üçlü bağ içeren yapılar arkadaşlar. Merkez atomlar aynı olduğu için karbonun birini A olarak alıyorum, diğerlerini X olarak alıyorum. Bunun VSEPR gösterilimi AX2 şeklindedir. Bunun VSEPR gösterilimi ise pardon, şurayı X olarak aldım da şurayı da 1X olarak aldım. Dolayısıyla AX3 şeklinde gösterilecektir VSEPR gösterilimi. Burada ise bunu 1X, bunu 1X olarak değerlendirdiğim için AX2 şeklinde gösterilecektir. Bunlar tabii ki VSEPR gösterilimleri sorulabilir ama bu sene müfredatta yok diye görünüyor. Arkadaşlar kısıtlamadan dolayı. Ama ileriki yıllarda tabii ki VSEPR gösterilimleri sorulabilir arkadaşlar. Peki biz buradaki molekül geometrilerini görürsek mesela ikinci periyot elementlerinde ilk olarak 4 berilyum, yani ikinci periyot 2A'da bulunur. Bakın. Şöyle dağılımını yaparsak ikinci periyot 2A grubu elementi 1s2 2s2 şeklinde. Ama yarı dolu orbitalini göremiyorum. O zaman buradaki bir elektron ne olacaktır arkadaşlar? Şuraya uyarılacaktır. Bakın 2s1 2p1 şeklinde. O zaman ne olacaktır? Buradaki S ve P orbitalleri örtüşecektir. Yani bunlar yarı dolu hale geldiler. Değil mi? Bakın şöyle. Bunda bir elektron var. Bunda da bir elektron var. Ama diğer P'ler boş. O zaman SP hibritleşmesi. 2S ile 2P iki tane orbital ne olacaktır? Örtüşecektir. Dolayısıyla buradaki örtüşme türümüz SP örtüşmesi şeklinde olacaktır. Hidrojenlerle de SP çarpı P şeklinde. Yani SP P örtüşmesi şeklinde ifade edilebilir. Yine BH2 molekülümüzün VSEPR gösteriminde merkez atomun tamamının değerlik elektronları kullanıldığını düşünelim. Yani berilyumun değerlik elektronu 2 idi. 2A grubunda evet ikisi de kullanılıyor.
Ve ne olmuş oluyor? Hidrojenlerin de birer tane elektronu var. Bakın. AX2 şeklinde gösterilir. Sp hibritleşmesi olduğunu söyledik. Doğrusal bir yapı. Buradaki açı 180 derecedir. Bu molekülüm apolar bir moleküldür. Neden? Bağlar birbirini ne yapar? Dengeler. O yüzden apolar bir moleküldür diyebilirim. Evet. Burada BH3 molekülüne geçeceğiz. Ama öncesinde tabi diğerinin hibritleşmesiyle ilgili yani BH3'ün hibritleşmesini görelim. BH3 bor, bakın borun dağılımını yaparsak atom numarası 5 borun. 1s2, 2s2, 2p2. Kaç A grubu elementi? 3A grubu elementi. Kaç bağ yapmalı? 3 bağ yapmalı. Bunu biliyorum. Ama yarı dolu orbitali 3 tane mi? Buna bakıyorum. 3 tane. O zaman bakın 2s P'lerde, Px'te bir tane, PY'de bir tane, PZ'de yok. O zaman sp2 hibritleşmesi olur. 3 orbital birbirle ne yapar? sp2, sp2, sp2 şeklinde örtüşür. Bora ait sp2'ler hidrojenlerin S'leriyle her biri birer tane bağ yapar ve sigma bağları oluşmuş olur. Molekülün şekli bu olacaktır. Merkez atomda kullanılmayan değerlik elektronu yoktur. Çünkü 3 tane değerlik elektronu var ve üçü de ne olmuş oldu? Kullanıldı. Dolayısıyla BH3'ün yapısı nedir arkadaşlar? Düzlem üçgen yapısındadır ve sp2 hibritleşmesi olmuştur. Düzlem üçgen yapıdır. Merkez atom A'dır. Bağlı olan gruplar X'tir. VSEPR gösterilimi budur. Elektron çifti yoktur merkez atomda kullanılmayan. Hepsi bağ yapımında kullanıldı. Açılarda 120'şer derecelik bir açı. Apolar bir molekül. Biz buna düzlem üçgen yapısını unutmuyoruz. Apolar bir molekül olduğunu söyleriz arkadaşlar. Gelelim CH4 metan molekülüne. 6 karbon, sıradan gidiyoruz. 6 karbon nedir? 1s2, 2s2, 2p2 ama 4A'dadır. 4A'da olduğu için 4 bağ yapması gerekir. S'teki elektronların 2 tane, P'lerde ise birer tane olduğunu biliyorduk. Buradaki elektron buraya uyarılacak. Uyarılmış halde ve ne olmuş olacak? 4 tane yarı dolu orbital kaynaşacak. 1s ile P'ler kaynaştığı için buradaki hibritleşmeye sp3 hibritleşmesi deriz. Her bir karbonun sp3 elektronlarıyla hidrojen S elektronun sp3S hibritleşmesi olur. Ama genelde biz buna sp3 hibritleşmesi yapar deriz. Ve merkez atomun bütün değerlik elektronları kullanılır.
Ve düzgün dört yüzlü bir geometrik yapı olur. Yalnız buradaki açılar 90'ar derece değildir. Açılar 109,5 derecedir. Bunu da bilmekte fayda vardır. CH4 ve organik bileşiklerin temeli metandır ve apolar moleküllerdir. Bağlar birbirini dengeler. Merkez atom A'dır. Bağlı olan grup X'tir. Elektron çifti merkez atomunda yoktur. Dolayısıyla AX4 şeklinde yapımız gösterilir. 6 karbon. Daha sonra 7 azotun yapısına gelelim. NH3'ün yapısı arkadaşlar NH3, evet, 7 atom numaralı azot. Burada dağılımı yaparsak 1s2, 2s2, 2p3 şeklindedir. Bakın P'ler hibritleşmeye katılır ama son değerlik orbitalleri, yani S'lerle birlikte P'lerin hepsi birden ne olmuş oluyor? Hibritleşmeye katılıyor. O yüzden biz bu hibritleşmeye 4 tane sp3 hibritleşmesi olur deriz 1s2'den sonra. Bunların her biri tekli bağ olduğu için sigma bağıdır. Ama azotun neyi vardır? Atom numarası 5 olduğu için 5. elektronu eşleşmiştir tepesinde ve her biri hidrojenlerle böyle piramit üçgen yapı oluşturur. Dolayısıyla sp3 hidrojene ait S'lerle hibritleşir. sp3 S hibritleşmesi olur. Ama biz bunun genelde yapısına sp3 hibritleşmesi yapar deriz. Elektron çiftleri de tepesinde piramitsel üçgen yapı. Şöyle de gösteriyorduk bunu. Biz çoğu zaman. Evet. O zaman bunun VSEPR gösteriminde de A, X3 elektron çifti bir tane E şeklinde deriz. Üçgen piramit deriz. Açıları ezberliyoruz arkadaşlar. CH4'te ve burada 107 derecelik burada bir açı var. CH4'te 109.5. Molekülün polar oluyor. Tepesinde elektron kaldığında genelde polar oluyor. Yine suda da aynı şekilde polar bir yapı olacak. Bakın suyun kırık doğru yapısında görelim. Hibritleşmesini de anlayalım. Yine 8 oksijen var sıradaki atomlarda. 1s2, 2s2, 2p4. Evet, ne oldu? P'lerde 3 elektron aynı spinli girdi. Dördüncüsü eşleşti ama değerlik elektronları kaynaşıyor. Burada ne olmuş oluyor? sp3 hibritleşmesi yine mümkündür. Her bir oksijenin sp3 hibriti ile her bir hidrojenin H2O'da S'i örtüşür ve dolayısıyla sigma bağları oluşur. Ama oksijenin değerlik elektronları 6 tane olduğu için evet 5.'si 6.'sı nedir? Eşleşir. Tek kalanlar bağ yapar ve bu şekilde kırık doğru bir yapı oluşur. Biz bu yapıya kırık doğru veya açısal bir yapı da deriz. Bakın burada gösteririz. Suyun yapısı açısaldır. Hibritleşme türü sp3'tür. Tekli bağlar olduğu için. Açısını ezberliyoruz. 104,5 derecedir şuradaki açı. Yine şurada tepesinde elektronlar kaldı. Merkez atom A, bağlı gruplar X2, elektron çiftleri de 2 çift E2 şeklinde VSEPR gösterimini söyleriz ve polar moleküller deriz. Yine su polar bir molekül olmuş oluyor deriz. Bunları söyleyebiliriz. Evet. Şimdi örneğimize de bakalım. CH4 molekülü ile merkez atom karbon tekli bağlar yapar. sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Evet, doğrudur. Peki bağ yapmayan elektron çifti içermez. İçermez. Hepsi kullanılır. Bunlar kullanılır. Hidrojene ait de birer tane elektron kullanılır. Bunları da söyleyebiliriz. Bu da doğrudur. VSEPR gösteriliminde AX4 şeklindedir. Merkez atomu kullanılmayan elektron çifti yok. Bu da doğrudur. Düzgün dört yüzlüdür yapı. Bağ açısını sormuş. Bakın ezber bilgi 120 olamaz. Bu yanlıştır. Bağ açımız neydi arkadaşlar? Bağ açımız 109,5 dereceydi. Bu yanlış bir bilgidir. Yine biz buradan arkadaşlar en son bakın tablo halinde görürsek burada özetlemiş. Bağ açılarını da ezberleyebiliyoruz. Düzleme yayılmış olanlar apolar moleküller. Bakın moleküller apolar. Bize bağları da özetlemiş oluyor. Yine elektron çifti kalırsa bunlar polar yapılar. Polar yapılar. Açıları ezberleyeceğiz. NH3'te 107, burada 104,5, burada 109,5. Hibritleşme türleri zaten bunları verdik. Bu da SP, sp2, sp3, sp3, sp3 şeklinde ifade edilir. Buraya kadar konuyu da özetlemiş oluyoruz arkadaşlar.
Ve karbon kimyasını bitirmiş oluyoruz. Tabii ki burada tekrardan hatırlatalım. VSEPR gösterilimi bu sene yoğunlaşmayacağınız bir kısım olabilir. Sınırlamadan, kısıtlamadan dolayı. Ama diğer kısımlara yoğunlaşalım. Molekül geometrisi önemli. Hibritleşme çok çok bakmamız gerekiyor. Soru gelebilir. Yine allotroplar kısmından da soru gelebilir. Arkadaşlar başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.